Osman Gazi, Allah gani gani rahmet eylesin, cennet mekan, Şeyh Edebali Hazretlerinin hane-i saadetinde bir gece konaklamak için kendisine ayrılan odaya çekildiğinde odada duvarda asılı ya da rafta bir Kur'an-ı Kerim görüyor. Biz oturduğumuz odaya mümkün mertebe Kur'an-ı Kerim, Mushaf-ı Şerif koymayız, edebe muhalif olduğu için. O da bu durumdan naşi, Kur'an'a edepsizlik olmasın diye o geceyi Kur'an-ı Kerim'i tilavet ederek geçiriyor. Bütün bir gece Kur'an-ı Kerim'i tilavet ederek geçiriyor. Şeyh Edebali Hazretleri sabah namaza uyandırmak için Osman Gazi'nin odasını ziyaret ettiğinde yatağın hiç bozulmamış olduğunu fark ediyor. Acaba sevgili yavrum, evladım yatağını beğenmedi mi? Niçin yatağı hiç bozulmamış diye endişe ediyor. Yavrum beğenmediniz mi yatağınızı diye sorunca Osman Gazi Hazretleri odada Kur'an-ı Kerim'i görünce biraz okuyayım dedim, bir baktım sabah olmuş diyor. İşte Kur'an'a olan hürmetin, Kur'an'a olan tazimin sonucunda Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri Osman Gazi'ye ve onun evlatlarına altı yüz küsur yıllık İslam bayraktarlığını nasip ediyor. İşte Kur'an'a hürmetin bir sonucu, bir bakiyesi. Rabbim Kur'an'a hizmeti, Kur'an'a hadim olmayı bizlere nasip eylesin. Onun Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem en büyük mucizesi olan Kur'an-ı Kerim'i anlamayı, yaşamayı, Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanmayı bizlere nasip eylesin ve Kur'an'ın bir yaşayan örneği olarak Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine ittibayı bizlere nasip eylesin. İşte